Hı? Aa, oyun parkı varmış. Aa. <laughs> Şurada azıcık oynayayım. Yalnız şurayı da merak ettim. Acaba niye herkes oraya gidiyor ve çıkıyor? Ana. Ana. Neyse bir de şu dile gidelim. Bakayım ne yapıyor bu? Ya gidiyoruz. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa! Ah! Ne oluyor be? Işıklar niye? Ah, yandı. Ha? Asansöre geldik. Ana. Aa, asansör bizi bir yere getirdi. Aa, merak ettim. Bakalım ne olacak? Üst kata niye çıkıyoruz? <laughs> Evim getirdi bizi yoksa yeni evimiz mi burası? <laughs> Kız çatıda ne yapıyor ya? Çıkıp bir bakayım. Ah! Ah! Ayağım! Kemiğimi kırsaydın tahta. Çok karanlık, bir şey göremiyorum. Arkadaşlar ışığı olan var mı? Heh, teşekkür ederim. Seni takip edeceğim. Niye böyle bir anda ışıklar gitti be? Elektrikler mi kesildi acaba? Az önce karanlık... Ne oluyor ya? Aa, bu kim? Bu kim? Sen kimsin? Aa, yardım edin. Aa! Ne oldu ya az önce? Of, burada kararmış. Tövbe bismillah. Arkadaşlar biz buradan kurtulmamız için abone olun. Değilse biz ölüme gideceğiz. Yardım edin. Aa! Ulan yine kafamı vurdum. Neyse şu tuşlar çalışıyor mu bir bakayım. Azıcık oynayayım da. Çalışmıyor. Ulan tuşları niye kim bozdu? Tamirci var mı yanınızda? Konuşmuyorlar ki. Neyse. Evet, o zaman biz de rahatımızı görelim. Azıcık oturayım şuraya. Sertmiş. Bu ne? Terk edilmiş hapis. Buraya gireceğim ben. Oh be, şükür. Rahat bir yer var. Bulduk, şuraya azıcık dinleneyim. Ne oldu ya? Yine mi o canavar gelecek? Of. Niye yine karanlık oldu? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Of, niye herkes buraya geçti? Polis mi gelecek diye bizi hapsedecek? Niye orada bekliyorlar ki? Ah! Bu kim? Sen kimsin? Arkadaş olmak mı istiyor? Hapse gir, hapse, hapse. Kapıyı da kapatın. Dur kapatayım. Kapanmıyor. Ne yapacağız? Neyse sessiz olun. Gelmesin. Kuracağım. Bakayım geliyor mu? Kardeş sen bir baksana. Aa, orada birisini yuttu. Abi bakmak istemiyor. Aa!
Ay. Bir anda biz asansöre ışınlandık. Bu ne? Bu nasıl dijital şey be? Dijital bir yere gelmişiz demek ki. Neyse. Burada paylanço işareti var. Bu ne anlamına geliyor? İlgimi çekti. Ay canlanmasın. Bakmayacağım. Bakmaya dayanamıyorum. Çok korkuyorum. Neyse şuraya geçeyim. Ha. Aa, parkur. Na na nay nay nay. Na nay nay nay. Na na. Aa, bu Sonic parkuru değil mi? <laughs> Zın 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 zın. Dırı dırı. Nasıldı ya o şarkısı? Ah, Sonic kurtar. Sonic'e bir şeyler oluyor. Ay lanetlenmesin. Bir dakika uzaklaşın. Uzaklaşın, lanetlenmesin. Ne oluyor ya? Gözü kapalı. Sonic uyan. Ne oluyor ya? Aa, katil Sonic kaç! Kaç! Yardım edin! Kaç! Katil Sonic! Katil Sonic ya. Aa, yanıma hızlandırıcı alsaydım. Ne oluyor ya? Kan oldu lan sular. Aa! Atla! Ay nasıl fark etmez? Nasıl hızlı gidiyor? Ay iyi ki fark etmedi. Orada. Kardeş sen kurtulmuşsun. Bayağı bir. Aa! Abi. Anfi. İyi misin dostum? Anfi iyi misin lan? Anfi gitti. Gelmedi. Anfi. Sesleneyim dur şuradan. Nereden düşüyorduk ya? Şuradan mı? Anfi! Gerçi üstü kapalı da. Nasıl? Aa. Sürekli bu duruyor ya. Uyan kardeşim, uyan uyan. Canavar gelip seni yemesin. Aa, buradaymış Anfi. Vay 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 vay. Laboratuvar gibi bir yere geldik. Ay ne kadar tatlı. Ay şimdi yiyeyim. Bu niye böyle ya? Aa bana. Aa! Kanıyor. Aa! Geliyor geliyor. Anneciğim. Beni fark etme. Ben burada yokum. Kaç kaç kaç. Aa! Anneciğim anneciğim anneciğim. Özür özür özür. Aa! Anneciğim. Ah. Buraya da mı? Aa, pizza var. Nimeti yere atılır mı? Neyse yiyeyim azıcık. Oh. Bir dakika lan, ben oruçum. At gitsin. At gitsin ya, oruçtum. Ay, oruçtum yanlışlıkla. Orucumu bozdum ya. Ya niye burası karanlık? Bir şey göremiyorum. Ay. Aa, param var mı? Aa, param 1050. Benim daha fazla param vardı. Ne oldu onlara? Onları da kaybettik değil mi ya? Aa. Bir şeyle uğraşmak istemiyorum.
O ses ne? Az önceki ses tık diye bir ses geldi. O neydi be? Kardeş sen mi vurdun? E abi ebe. Yine mi aynısı? Asansörün arkasından. Ana asansörün arkasına sığındı. Şuraya atlayabiliyor muyuz ya? Yüzesim geliyor. Ah. Bu sefer şimşek mi çakacak? Asansöre girin asansöre. Kapı açık nasıl olsa. Ay burada mı yatacağız ya biz böyle? Ay yorulduk. Kardeş sen bayağı bir enerjisin var ya set. Ne oldu ya, geliyor mu? Daha hapiste ama ayakta duruyor. Ya gelmedi ya. Arkadaşlar gezin ya, gezin gelin. Ah! Hapse çıktı. Ya gelemez ki bu. <laughs> Gelemiyor ki. Geliyormuş. Anneciğim, anneciğim, hadi baba, hadi baba, anneciğim, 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 anneciğim. Aa! Şuraya geç şuraya. Aa! Yerimizi nasıl buldu? Bir anda baktı şaşkın kaldım. Bizi burada nasıl buldu? Kim getirdi ya? Neyse aşağı bakayım. Oo. Bu ne ya? Ha? Karardı bir şey. Allah Allah. Neyse gideyim. Yalnız şuradaki tuşlar da lan gidelim. Bu nasıl bir şey ya? Of. Ne oluyor ya? Bu ne? Aa. Gözü niye kırmızı oldu bunu? Şeytanı mı dövecek yoksa? Bismillah. Namaz. Halı halı var mı halı halı? Namaz kılayım bari. Bir şey yapamasın. Bismillah. Aa kaçtı. Eyvah. Ulan! Bu lanetlenmiş şeytan da kim böyle? Tanıyan var mı ya? Bak ay, girmek istemiyorum bir daha ben. Şu tuşlar ne ya böyle? Basayım bari. Ay camlar kırılmasın lan! Gittim haydi. Kapı kapandı ha. Ay. Ben bir daha gelmeyeceğim. Ben bir daha buraya gelirsem var ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Part 2'sini çektim. Emeğime karşı bir abone olursunuz ha. Haydi bakalım. Neyse görüşürüz. Ve boom.